Magazin dünyasının ünlü isimlerinden son gelişmeleri derlediğimiz keyifli haber turumuzla programımıza başlıyoruz.
Doğa Rutkay ve eşi Kerimcan Kamal magazin dünyasının en uyumlu çiftlerinden. Aynı zamanda tuttukları takımlar itibarıyla en ezeli rakipler.
Galatasaray'ı çok seviyorum. Çocukluğumdan beri hiç yenilsek de yensek de vazgeçmedim. Çok bağlı bir takımına çok bağlı biriydim. Fanatik ve kaba biri değilim. Ama tabii Kerimcan'ın çok canı gönülden Fenerbahçeli olması, babamın da öyle. Eşim de ikizlerimizden oğlumuz da öyle. Hatta ona işte bir şeyler aldık. Ben kızımı kendi safıma çektim. Biz ana kız Galatasaraylı olduk. Onlar da Fenerbahçeli.
Bu arada bilindiği üzere çift bir süre önce İstanbul'dan tası tarağı toplayıp Urla'ya yerleşti. Ancak belli ki İstanbul'dan da uzak duramıyorlar.
Buraya gelip gelmekten çok mutluyuz ama orada daha sakiniz, daha rahatız yani. Ufak yer olması, okulun evimize yakın olması vesaire, trafik olmaması gibi avantajlarımız var yani.
Burada kayboluyorum bazen. Sanki bunca yıl İstanbul'da yaşamamışım gibi. Ama buranın da bambaşka bir güzelliği var. Ailemiz burada, dostlarımız burada, işimiz burada.
Bir etkinlikte kamera karşısına geçen Perihan Savaş şimdilerde yeni proje arayışını sürdürürken sektördeki kadın erkek eşitsizliğini yorumladı.
Bunda bayağı bir haksızlık söz konusu oluyor. Çok büyük bir uçurum var. Bu uçurumun olmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Herkes hakkını almalı diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki bu böyle başladı ve böyle de devam ediyor. Sadece takipçi sayısı çok fazla diye insanların çok yüksek ücretler alması, gerçekten de diğer insanların da daha az ücret alması bir haksızlık diye düşünüyorum.
Perihan Savaş yurt dışına satılan projelerde oyuncuların telif almadığı iddialarına da açıklık getirdi.
Telif haklarımızı alamıyoruz. Kendi ülkemde ben telif hakkımı alamıyorum. Benim çok eski filmlerim, yeni filmlerim, işte dizilerim sürekli başka kanallarda satılıyor, oynuyor ama telif hakkı yok maalesef. Ve geçen günü bana İspanya'dan telif hakkı geldi. Ben kendi ülkemden değil, başka bir ülkeden telif hakkı geldi bana. Çünkü insanlar emeğin karşılığını vermesini biliyor.
Bir diğer taraftan katıldığı bir programda 13 yaşında kuzeniyle evlendiği itirafıyla herkesi şaşırtmıştı. Usta oyuncu konuyla ilgili bir düzeltme yapmayı ihmal etmedi.
Kuzenim diye yazmışlar ama kuzenim değildi. Evet, 13 yaşında böyle bir şey geçti başımdan. Büyümek çağında işte annenin müsaade etmediği şeyleri ben nişanlanınca ve evlenince yaparım diye düşündüm. Yanlış düşünmüşüm zaten.
Rafet El Roman Nişantaşı'nda müdavimi olduğu mekanda tatil planlarına basın mensuplarını da ortak etti.
De az önce onlarla konuştum.
Yılbaşında şayet birlikte olacağız. Sonrasında da bir tatil düşünüyoruz. Şöyle sıcak bir yer ama neresi ben de bilmiyorum. Artık Avustralya mı olur? Biraz uzak. Belki Tayland olabilir. Şöyle bir iki hafta güneş, deniz.
Şimdilerde konserlerine hız kesmeden devam eden Rafet El Roman, bugüne kadar sektöre de birçok meslektaşını kazandırdı. İşte onlardan biri Yusuf Güney. Şimdilerde öngörüleriyle ağızları açık bırakan şarkıcıyla yollarının kesişme hikayesini paylaştı.
Beni her seferinde şaşırtıyor. İlk onu tanıdığımda kulise geldi. Harika bir şarkı yazdı. Ve bin takla attı yani kulise veya bana ulaşması için işte bu ne bileyim görevliler ona sıkıntı çıkarmış. Bir sürü şey geldi. Şarkısını bir söyledi. Ben şaşırdım kaldım. Dedim sen ne iş yapıyorsun? Abi dedi ben dönerciyim. Helal olsun dedim yani inanılmaz bir ses, inanılmaz bir yorum.
Rafet El Roman işbirliklerinden milyon dolarlar kazandıklarını itiraf etti.
Ne yapmak istiyorsun bu şarkıyla? Abi sana vermek istiyorum dedi. Yok dedim bana verme, gel beraber okuyalım. Yani sen de bir müzik dünyasına adım at çünkü yeteneklisin. Böylece biz 3 yıl 5 yıl kontratlı devam ettik. Yani yalan söylemeyeyim. Şimdi 2008 ile 2013 böyle bilançolarımıza baktık. Gerçekten de hani bunlar söylenmez ama gerek Yusuf gerek bizim şirketimiz yani 1,5 milyon dolar para kazanmışız. Yani Yusuf Güney sayesinde.
Yusuf Güney'in kıymet bilmediğini söyleyen Rafet El Roman, Yusuf Güney'in değiştiğini anlattı.
Bazen altın tablette servis edersin şöhreti, ne bileyim bir eseri veya işte hayal ettiğiniz o dünyayı. O bunun kıymetini bence hiç bilmedi. Yavaş yavaş tanımaya başladığımızda Yusuf'u, onda biraz böyle bir öfke kontrolsüzlüğü vardı. Ben onu fark ettim.
Güney'in astral olaylara merakıyla ilgili de konuşan El Roman, yeniden mesleğe dönmesini diledi.
Şimdi değişti. Şimdi başka bir kulvarda o kadar ermiş ki biz ona erişemiyoruz <laughs> diyeyim yani. Uzaylılarla haşır neşir, bu kadar sentral hayat veya neydi onun ismi ya? Astral, Astral hayat ha. Astral hayatla ya oradan yeni bir şarkı bulsun getirsin de şurada yine bir gündeme dönsün, yine kendini biraz şarkılarıyla ispatlasın. Çünkü ben hala onun çok yetenekli olduğuna inanıyorum. Çok iyi bir yorumcu.
Oflu Hoca bu kez Hintli bir guruyla buluştu. Filmin yeni serisinde buluşan Çetin Altay ve Ufuk Özkan galalarına kostümleriyle geldi. Konuklarını gül serperek ağırladı.
Dakikalar sonra günümüze dönen ünlü oyuncular ekip arkadaşlarıyla kamera karşısına geçti.
Bekleniyordu, hala bekleniyor. Bu dışarıda aldığım tepkiler çok güzel. Ve ilk üç filmden işte Özgür'ün de dediği gibi, Özgür hocamızın da dediği gibi ilk üç filmden çok farklı oldu hikayesi. Yeni kast, yeni kadro. Güzel bir şey çıktı ortaya. Çok değişik bir şey çıktı. Ben seyircinin seveceğini düşünüyorum.
Serinin dördüncü filminde Ufuk Özkan bir Hintli olarak karşımıza çıkarken kaftan giymenin zorluğunu anlattı. Çetin Altay'a metiyeler düzdü.
Onun altında başka bir şeyler daha, üstte başka bir şey. Peru, o bu.
İşte normalde giyilmiyor bir şey. Ufuk giymiş işte.
Evet, normal.
Altına bir şey giyilmiyor ama.
Yani bu kadar büyük starla anlaşıp tanınmaz hale getirdik.
Falan 50 dereceye yükseldi ama başta Özgür Hoca olmak üzere tabii ben yıllardır takip ediyorum Çetin'i. İşini muazzam yapan, hatta sette de söylemiştim yani. Yani bir numara uzak ara yani.
Evet, eyvallah. Ya eyvallah, estağfurullah efendim, olur mu?
Bu kadar doğal, bu kadar doğal. Değişik bir Oflu Hoca izleyeceksiniz. Çok güleceksiniz ya. Biz yani klasik olacak ama biz çok güldük.
Anne kızı buluşturan Batı Ekspresi seyircili galasıyla tiyatro severlerden tam not alırken Derin Beşikçioğlu yönetmen annesi Elvin Beşikçioğlu'yla çalışmanın zorluklarını anlattı.
Bazen zorlayıcı olabiliyor algılama konusunda bazı şeyleri. Ama onun dışında gayet bence tatlı. Yani
Bir diğer taraftan şimdilerde Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu'nun kızı Elvin Beşikçioğlu, ünlü bir babanın çocuğu olmanın da zorluklarını paylaştı.
her insan farklı bir birey, farklı bir karakter ve babaya bakılarak yorum yapılması, babaya bakılarak zaman zaman önüme engellerin çıkması, alınmaması ya da reddedilmesi bence olmaması gereken bir şey.
Başrollerinde Nazan Kesal, Reha Özcan, Şerif Erol gibi usta isimlerin yer aldığı Acı Kahve filminin galasında oyuncular basın mensuplarıyla buluştu.
Allah'ın emri peygamberin kavli cümlesi illaki kurulur. Bizim filmimizde o cümleyle, o cümlenin sihriyle başlayıp ama bir süre sonra çok büyük <laughs> karambollerin içinde seyirciyi bırakan keyifli, oynaması çok keyifliydi ama sanırım izlemesi de keyifli olacak.
Usta oyuncularla birlikte kadroda yer alan Buğçe Buse Kahraman zorlandığı sahnelerin olduğunu paylaştı.
Çok zordu. Özellikle ya karakterin, çünkü her karakterin kendi içinde aslında bir sırrı var. Ve hepsi de bunu açık etmemeye çalışıyor kendince. Ama onunla ilgili de çok bir şey söylemeyeyim.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu yıl 13. kez düzenlediği ve girişimcilere ilham olmaya devam eden etkinlikte Sertab Erener sahne aldı.
Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım, boynuna boynuna dolanayım, mahşere kadar
Öykü Gürman, Yavru Vatan Kıbrıs'ta su yeşili elbisesiyle karşıladı kameraları.
Öykü Hanım selamlar. Hoş geldiniz Kıbrıs'ta.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Artık bize Kıbrıs oldu. Magazinciler oldu.
Evet, doğru, haklısınız. Yazı da kışı da çok güzel.
Evet.
Biz de çok keyif alıyoruz, çok eğleniyoruz. Çok da güzel geçiyor zaten sahnelerimiz, çok şükür.
Evet.
Hem müzik hem oyunculuğu bir arada yürüten Öykü Gürman, şimdilerde Gönül Dağı dizisine şoför Kiraz rolüyle dahil oldu.
Zaten menajerime ulaştılar sevgili yapımcımız Ferhat Beyler.
Evet.
Sağ olsunlar. Onlar acaba olur mu, hani ister mi, böyle bir rol var deyince ben de şoför karakteri olunca çok heyecanlandım. Çünkü farklı bir rol, bir şey katabileceğim bir rol olsun istiyordum.
Evet.
İşte biraz daha bakalım Kiraz'ın serüvenini, yolculuğunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Öykü Gürman dizide karşımıza deneyimli bir minibüs şoförü olarak çıkıyor. Kamera arkasındaysa bakın neler yaşıyor.
Minibüsümüzün adı Badegül ama Sefer karakterini oynayan Ferdi Sancar, Ferdi arkadaşımız, benim partnerim Badegül Magirus minibüsü kullanıyor. Benim de denemelerim oldu ama bir hayli zor minibüs kullanmak. Fakat elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
İkizi Berk Gürman'la evlerinin önü boyalı direk şarkısıyla büyük çıkış yakalayan Öykü Gürman, kardeşiyle aralarının bozuk olduğu iddialarına da cevap verdi.
Tabii birlikte proje yapmıyoruz ama o İspanya'da yaşıyor zaten. Fakat hiçbir zaman öyle aramızda, biz ikiziz, kardeşiz. Hiçbir zaman aramızda öyle bir küslük şey yok.
Çıkan haberlere.
Hiç öyle bir haberler çok çıktı ama bizim aramızda hiç öyle bir şey olmadı. Yani biz her zaman birbirimize destek verdik.